Merhaba, rapor içerisinde parametre kullanarak Dinamik Form Design tasarlama konulu eğitim videomuza hoş geldiniz. Bu eğitim videosu ile farklı bir veri tabanına bağlanarak nasıl dinamik rapor oluşturabildiğimizle ilgili örneklem yapacağız. Bunun için öncelikle farklı bir veri tabanına bağlantı sağlamamız gerekecek ve dinamik bir parametre oluşturarak ilgili kayda bağlı raporumuzu sağlıyor olacağız. Arka plandaki çalışma mantığı, firmalar bölümünden firmayı seçtiğimiz anda firmanın OID numarası tutuluyor olacak. Buna göre SQL sorgumuzu nasıl yazmamız gerektiğini birazdan inceliyor olacağız. Örneğimiz ile Tiger tarafında bulunan satış faturalarındaki cari hesaba ait ödeme hareketlerini logocrm'de gösterelim. SQL'i açıp öncelikle Tiger'dan ödeme hareketleri tablosundan çekeceğimiz verinin sorgusunu yazalım. Logo CRM'de seçtiğimiz kaydın arka planda OID'ini aldığımızdan sorgumuzun where koşuluna firmanın OID'i gelecek şekilde sorgumuzu hazırlayalım. AE Formulation tablosu firma kartındaki ERP ile olan bağlantı bilgilerini, yani logreflerini, logical ref'lerini tutmaktadır. Bu nedenle bu tabloyu joinleyip ERP tarafındaki verilere ulaşabiliriz. Firm OID'in where koşuluna @record ID yazalım. Böylece arka planda Logo CRM'de seçtiğimiz firmanın OID'i sistem tarafından eklenecektir. Yaptığımız dizaynda kullanmak üzere bu sorguyu kopyaladık. Şimdi Designer'dan devam edelim. Yeni bir şablon oluşturmak için sağ tuş New Report seçeneğiyle devam edebiliriz. Burada Display Name'e kullanacağınız şablon için bir isim belirtebilirsiniz. Date Time kısmında firma olarak tercihimi yapıp Report Type standartta bırakarak Finish ile Designer tool'umun açılmasını sağlıyorum. Sağ taraftaki Field List alan listesi bölümüne gelerek yeni bir parametre ekliyorum. Parametrenin ismini SQL sorgumuzda yazdığımız Record ID şeklinde küçük ve büyük harflere dikkat ederek birebir aynı olacak şekilde yazıyorum. Type kısmından ise OID bir değer tuttuğumuz için type'ı GUID olarak seçip Show in Parameters seçimini de burada kaldırıyorum.
Ve artık SQL sorgumuzu eklemek için yeni bir bağlantı oluşturuyoruz. Bunun için raporun sol üst tarafındaki ok menüsünden yeni bir data source ekleyerek devam ediyorum. Buradaki kısımda Hayır seçeneğini seçerek kendimiz bir bağlantı sağlıyoruz. Bağlantı bilgilerini girdikten sonra database kısmından bağlantı sağlayacağımız Tiger ERP database'imizi seçiyoruz. Bu bölümde ise evet diyerek mevcut bağlantı bilgilerinin korunmasını sağlayalım. Query kısmına geldiğimiz zaman biraz önce kopyaladığımız sorguyu buraya yapıştırarak devam edeceğiz. Bu kısımda sorguda yazdığımız add record ID ile sağ tarafta tanımladığımız record ID'yi eşleştiriyoruz. Buradaki konfigürasyonu tanımladıktan sonra devam ederek sağ taraftaki field list kısmımızı bir inceleyelim. Buraya sorguda yazdığımız alanların geldiğini gördük. Bu alanları istediğimiz şekilde sürükleyerek ve formatlayarak kullanabiliriz. Buradan sonraki kullanım Xtra Reports'taki normal tasarım şeklinde devam edecektir. Yazdığımız SQL sorgusunu düzenlemek istersek Report Explorer altındaki ilgili bağlantıya sağ tıklayarak Manage Queries seçilir ve SQL düzenlemesi bu alandan böylelikle tekrar yapılabilir. Bütün işlemler bittikten sonra şablonumuzu kaydedelim. Edit butonuna basarak şablon seçiliyken Edit butonuna basarak şablonun arayüzde görüntülenmesiyle ilgili ayarlarımızı yapıp IIS'i yeniden başlatıp raporumuzu kontrol edelim. Sisteme giriş yaptığımız zaman firmalar üzerinden raporumuzun görüntüleyeceğinden bahsetmiştik. Firmayı seçtikten sonra üst tabda yer alan rapor butonuna tıklayarak ERP tarafında firmanın ödeme bilgisiyle ilgili sorgunun dönmesini sağlıyoruz. SQL Profiler'dan sorgunun nasıl döndüğünü kontrol edebilirsiniz. Önceki işlemleri temizleyelim ve aynı işlemi tekrar yapalım. Profiler'daki sorguyu incelediğimiz zaman firmanın Record ID değerinin sorguya geldiğini gördük. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.